Ben bu saatte içmiyorum kızım. Çarpıntı yapıyor. Sağ ol Yasemin. Buyurun alacağım. Sağ ol Yasemin. Sağ ol kızım. Teşekkürler. Nereden çıktı bu düğün yemeği fikri? Vallahi dedik yani, ya madem düğün yapamıyoruz en azından bir düğün yemeği yapalım dedik artık hani. Değil mi anne? Evet. Çocuklara düğün yapacaktık ama işte bir türlü kısmet olmadı. Ne düğünü ya? Sünnet düğünü. <gülüyor> <gülüyor> ne düğünü olacak bildiğimiz? Gelin damat düğün. <laughs> Peki bu düğün yapma fikri kimden çıktı? Bizden çıktı. Kimden çıkacak? Vallahi Yasemin çok istiyordu. Böyle boynun bükük kaldı kız. Ha demek Yasemin çok istiyordu. Madem Yasemin bu kadar istiyordu... ...neden bana söylemedi acaba Yasemin? Demek ki kızcağız bizi kendine yakın hissetmiş. Dertlenmiş. Ne var bunda? <laughs> aslında, aslında öyle, öyle değil. değil. Şöyle... Hı? Perihan ablalar bize sürpriz düğün yapmak istediler. Ama babam yeniden rahatsızlanınca iptal oldu tabii. Ee, sonra onlar da bize sürpriz düğün yemeği yapmışlar. Ya, biz de mühim bir şey olmayınca size haber vermedik. Yani. Ne güzel ya, ne güzel vallahi. Ha düğün organizasyonu yapılıyor, bunlardan öğreniyorum. Baban hastalanıyor, bunlardan öğreniyorum. Yemek organize ediliyor, bunlardan öğreniyorum. Ne güzel, bravo. Of. Bunlar dediğiniz yeğeninizle geliniz mutlu olsun diye uğraşan insanlar. Keşke hala olup halalarınızı gösterseydiniz de... ...bunlar yerine önce siz düşünseydiniz. Pardon. Pardon. Ateş. Hanımlar, hanımlar lütfen. Bakın tel iyice gerildi kopmak üzere. Sakın. Evet. Hanımlar, biraz sakin olun isterseniz. He? Siz böyle yaptıkça çocuklar daha çok üzülüyor. Farkında değil misiniz? Ayşen, bana şalımı getir hadi kızım. Neyse zaten... ...böyle meselelerin yeri burası değil. Bunlar aile içinde konuşulur. Tamam, o zaman şöyle yapacağız. Bir düğün baban iyileştiğinde Balıkesir'de... Bir düğün de burada. Burada derken? Ya sen mahallem aile arasında düğün yapılacak, o da bizim yalıda olacak. E o düğüne ev sahipliği yapacak olan kişi de benim tabii ki. Halacığım, o yalı senin değil, benim de değil. Ayrıca ben o adamın mülkü içinde düğün yapmam. O adam senin baban. Evet. Nüfus kayıtlarına göre... ...dediğin doğru. Ama o adam... ...benim babam değil. Allah Allah. Neyin peki Ateş? Neyin? Hı? Hala. Bak bunu... ...seninle daha önce de konuştuk. Ben... ...o adamın... ...o şaşasını... O gösterişini elimin tersiyle ittim. O konuyu kapattım, bitti. Burada bu güzel insanlarla kendime mütevazi bir hayat kurdum. Şimdi kalkıp da o adamın kucağında düğün falan yapmam ben. İyi de o sırada yurt dışında olacak zaten. Hala isterse en uzak doğuda olsun yine de yakın. Cehennemin dibine kadar yolu var. Bak halacığım. Ben sana kendimi yeteri kadar açık ifade edemedim galiba. Şöyle anlatayım istersen. Ben o yalıya değil düğün için... ...tuvaleti kullanmak için bile girmem bir daha hiç kusura bakma. Aferin. Hepinizden özür dilerim. Estağfurullah. Hı. Hmm. Kusura bakmayın ne olur. Estağfurullah. Evet tamam ya. Pişt. Sen biraz önce ciddi miydin? Yoksa düğünü savuşturmak için performans mıydı? Aa, baba, hayırdır bu saatte? Efendim babacığım?